Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Kurban. 2 ay önce akut lösemi teşhisi konuldu ve tedavi sürecine başladım. Bu süreçte moral, motivasyon çok önemli olduğu için sosyal medya hesaplarını açtım. Sizlerden tek istediğim bu süreçte destekçi olmanız, abone olup beğeni ve yorum yapmanızı bekliyorum. Bu süreci birlikte atlatacağız. Hastalığı şöyle tespit ettik. 2 yıl önce 140 kiloya ulaştım. Sonra disiplinli bir kilo verme evresine başladım. Toplamda 55 kilo verdim. Bu sürede düzenli kan testleri yapıyordum. Bir gün kan testi sonucu olumsuz çıktı. Ben de Sefaköy'deki Biruni Hastanesi'ne gittim. Kan testi yaptırdım ve orada kan testi sonucum daha da kötüye gidiyordu. Bel kemiğimden parça alındı ve akut lösemi teşhisi konuldu. Teşhisten sonra hemen tedavi süreci başladı. Bu sürede yaşamış olduğum tecrübeleri sizinle paylaşmış olacağım. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı ve huzurlu kalın.